Kadir bak, Ahsen Hanım'ın gözü yine not kağıdında.
Ne o?
Mani yazdım dün gece seni etkilemek için.
Hele sen oku bakayım.
Sıkarsam bu spreyi ocağın üstüne, haydi kirler sıraya dizile.
Kadir, bu mani sana biraz sert geldi galiba. Ahsen Hanım, siz de ne yaptınız böyle? Adamı maniden soğutacaksınız vallahi.
Dur bir tane daha var.
Hadi okuyun bakalım.
Aşık Veysel mezarında ters döndü.
Yüce dağ başında çalınır çakmak, aşığın halini ne bilir ahmak. Kadir'le bana nasip oldu temizlik yapmak, bu hafta bana düştü şampiyon olmak.
Hah bak bu iyi.
Alkış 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 alkış.
Ee kimin gelini?
Çerkez Armutlulu Sıdıka'nın gelini. Yüce dağ başında tandurlar yanar, bu işi beceremezsem el beni kınar.
Aa bak bunlar bir şey diyeceğim, siz sen kocan kaynanan evde sürekli elinizde mani kağıdıyla mı söylüyor? Su isteyeceğim kocamdan, su gelir pınardan, hayır yok bana yardan, bir bardak su vermezsen.
Valla o çok yapıyor. O çok beceriyor. Biz işte çalışmayla.
Hayalimdeki, hayalimdeki evlilik sürekli manilerle laf sokma.
Manide ben çok şey değilim ama prof değilim. O daha iyi. O dakikada yazıyor.
O benim gibi hemen iki dakika içinden geliyor.
Aynen. O
Ama bunun sebebi ne biliyor musun? Yani sürekli şarkı söylediğin için, sürekli türkü söylediğin için türkülerin içindeki şeyleri birleştirip... Mesela ben şimdi bir program izleyeyim, orada bir şarkı söylensin. Ben o şarkıyı kafamda minibüsün camında giderken böyle kurarım. Irmaktan, aktan, saçtan, aştan, taştan, baştan, yoldan, selden. Onu öyle bir birleştiririm. Oh dere gelir akardan, suyu gelir bakardan. Yani bu tarzda.
minibüse biniyorsun yani hala.
Hemen o... Tabii hala hususi araba almadım. Çünkü beni araba tutuyor. Ben halk insanıyım.
Ehliyet var mı?
Var. Beş sene önce aldım. Tabii ki daha yüzünü hiç görmedim. Cüzdanda duruyor.
Hani biz araba kullanacaktık seninle?
Hani beni hiç bana sürdürecektin arabada nerede?
Önce yanda oturacaksın.
Çünkü can güvenliğine güvenmiyor. Benim elime bez ver ama araba sakın verme.
Çöp arabasını kullandın ya, aslında biraz tecrübe kazandın sayılır.
Ha belki ucundan bir çöp arabası kullandım. O da ne?
Koca kamyon. Onu sürdüysen tamam.
Yok öyle değil kız. Süpürge kadar bir şey bindim. Bak şuradan taş çarpsın aşağıya kadar anca gitmişimdir. O da dur kalk dur kalk dur kalk.
Araba.
Yapamıyorum, heyecan basıyor. Sanki bütün Türkiye üstüme geliyor benim arabaya bindim mi.
Madem öyle biz bildiğin işle devam edelim. Ahsen Hanım, başka mani var mıydı?
Sen tik atmayı unutmadın değil mi? Mutfakta tik attın mı?
En son beş dakikan varken dış ses hatırlat, mutfağa giriyorum, tiklerimizi atıyoruz.
Ver sen şunu bana.
Kapımıza giriyoruz. Kapımın, kapımı yapmadım, o kaldı.
Haydi. Haydi Nazire, haydi kızım.
Hemen ona giriyorum.
Ya Ahsen sabah enerjikti, enerjik bir şekilde. Tabii akşam olduğu zaman artık pili bitmiş gibiydi. Ya suyu kirliydi, evet değişmesi gerekiyordu. Hani çünkü bezi sıktığı zaman ben o kirini gördüm yani.
Ya çok fazla iddialı konuşuyordu ama ben e, beklentimi hemen hemen karşıladı gibi. Çünkü çok fazla bir beklentim yoktu benim Ahsen'den. Yani görmek istediğim gibi gördüm evi.
Ah sen.
Heh, su getirdin mi kurban, sağ olasın.
Afiyet olsun. Daha içim yandı.
Ölmüş deden canına değsin.
Amin cümlemiz.
Hay.
Hocam güzel gidiyor ama hızlıca oradan çık. Ben şimdi buzdolabını açıyorum, içini güzelce temizliyorum buzdolabının. Sen ondan sonra koltuklarına gir istersen.
Aynen koltuklar.
Koltuklardan sonra da toz ve yer.
Koltuklar toz yer.
Banyoda da çok iş var.
Banyoda var, bir de son beş dakika mutfağımın kapısını unuttum.
Evet, banyo, küvet berbat. Bizim ne kadarımız geçti, ne kadarımız kaldı?
bir saat yirmi dakikanız kaldı.
Çok da bir şey kalmamış hakikaten.
Hmm.
O zaman hızlı olarak.
Yani en az yarım saat banyoya harcamamız lazım.
O zaman ne yapacağız?
O camı, o zaman o camı Göksu'da gezintideki gibi değil, böyle hızlı hızlı silelim.
Heh, üstünde böyle sinek yavruları yapışmış.
Suyu israf etmiyoruz. Ben gideyim buzdolabıma güzel sıcak su yapayım leğenle. Geldim.
Ahsen Hanım, niye böyle Göksu'da tekne gezintisi yapar gibi yavaş hareket ediyorsunuz?
Göksu? Göksu neresi?
Tamam, Boğaz'da tekne gezintisi diyelim de öyle anlayın işte.
Ay Boğaz'da tekne demişken evlilik teklifini anlatayım ben sana dış ses.
Anlatın ama bu arada cam da çok güzel oldu.
Hakikaten güzel oldu. Aydınlandı bir. Ay Allah! Allah canını almaya benim!
Ne oldu?
Kadir!
Allah seni kahretmesin.
Kadir süpürgeyi kurtar, süpürgeyi kurtar evet.
Çek, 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 çek kız, çek, çek.
Her yer su oldu.
Allah! Neyse ki pis su düşmüş. Temizi burada.
Emmiyor kız, bez getirsene. Hiç paniğe kapılmıyor.
Evlilik teklifi falan dedik tabii kafa gitti gene benim.
Aşktan...
Sinirden ne, ne aşkı. Aşk da var da sinir daha çok. Koskoca telefonu İstanbul'un boğazına armağan ettik.
Kim?
Biz düşürdü.
Sebep? Anlamadım, evlilik teklifi dedin.
Şimdi evlilik teklifi edecekti. Ben ona dedim ki Karadeniz turuna gidelim. O dedi ki ya boş ver ne yapacağız turda falan filan.
He.
Dedi kalabalık güzel bir şeyler yapalım. İyi dedim madem yapalım. Dedik işte İstanbul'a geldik. Ondan sonra tekneyle açılalım dediler. Açılalım tamam falan. Neyse bunlar işte bana ama benim haberim yok. Bunlar konuşuyorlarmış. Plan yapmayı da beceremiyor bensiz.
Ondan sonra bunlar beni işte eşim aldı. Dedi ki sahile inelim, millet gelecek. Ben sanıyorum mekana gideceğiz. Bunlar deniz kenarına bir şey yanaşmaya çalışıyor ama yanaşamıyor yani. Başkaları var, onlardan bizim tekne yanaşamıyor falan filan. Ben bunları içeride gördüm. Anladım zaten sahilde turlarken. Neyse bunlar yanaştı.
Teknenin içinde arkadaşları gördün.
Teknenin içinde on beş yirmi kişi bizim Gönen'den arkadaşlar, herkes İstanbul'dan eş, dost, kim var kim yok almış gelmiş. Yanaştı bunlar. İyi kötü biz çıktık. Ben sanıyorum yukarı katta eller havaya falan olacağız. Millet kendini içeri kapamış teknenin içine. Beni aldı, çıktık. İşte öyleydi böyleydi, benimle evlenir misin falan filan. Ben evet dedim, aldım çiçeği falan, böyle kaldık. Ne kamera çekimi, ne bir bir şey, ne bir konfeti patlat, bir şarkı çığırttır, türkü bağıttır, yok. Millet aşağıda, ben tamam canım dedi, indik aşağı. Bu ne la dedim, böyle iş mi olur?
Ee, arkadaşlar kabul etti, haberiniz olsun.
Çıktı.
Aa ne?
Ondan sonra bir daha çıktık. İşin orijinal değil, şov kısmına geçtik. Bu sefer hurra ikinci kata çıktık. Konfetler, monfetler, işte bağırış çığırış. Videolar videolar öyle çekildi.
E, o anda çekilmesi lazımdı evet derken.
İlk işte plan edemiyorlar. Ben onlarla buluşunca dedim böyle böyle yapalım. Niye gene ikinciyi çektik? Sonra aşağı indik. Tabii onun telefon kaliteli o zaman. Portre mortre çekiyor. Ondan çekiniyoruz her şeyi. Aşağı inmiş bunlar. Ben arka taraftayım. Bunlar teknenin önünde. Tekne de duruk. Yanda da bir tekne var. Millet boyuna atlayıp duruyor denize. Ben de dedim ki ben de mi atlasam falan filan, hani önden çıkarım işte, aa canım aşkım bilmem ne. Kaptan geldi dedi ki bacım dedi yapma dedi, kapılır gidersin teknenin dedi, akıntı var aşağıda dedi. Ondan sonra adam ben atlamayayım herhalde diye bastı kontağa, biz başladık gitmeye. Bunlar da önde fotoğraf çekiniyorlarmış. Sen sarsıntı haldır huldur, benimki düşür telefonu.
Bütün resimler gitti.
Bütün resimler gitti. Taksidi bitmemiş telefon gitti. Geri geleceğiz, yeni telefon masrafı. Ben bunları zaten bir aklımdan duydum geçirdim. Benden vurulmuşa döndü.
Evlilik teklifi ettiği gün mü oldu?
Evet. Evlilik teklifi etmeyip de
Bunda bir uğursuzluk.
Şaşırdık mı Kadir?
Hiç şaşırmadım az önce olandan sonra. Sen okutsana kendini.
hakikaten kovaya girdim. Bir hoca arıyoruz gerçek ama yok.
Bence de buradan Nihat Hatipoğlu'na sesleniyorum.
<laughs> Nihat Hoca, Nihat Hoca bana bir üç kulağla bir elham.
Şu bayanı bir oku sen abim. Sana kurşun murşun döktürmek lazım.
Onu düşündüm.
Bu nasıl bir şey? Her gün ayrı bir olay.
Her yerimden bir uğursuzluk akıyor.
Vallahi paçandan aktı kesin. Her yer su.
Paçalar maçalar su içinde kaldık hadi.
Kalk kalk. Tahtalar emdi hep suyu.
Kaynananız bir şey diyor mu bu durumunuza?
Sen kaynana temizliğe falan gittin dedi, böyle şeyler yapıyor musun?
Ya o hiç elimi hiçbir işe sürdürtmüyor.
Bence de sakın sürdürme Sıdıka teyze. Evinin sağlığı için sakın. Benim de böyle gelinim olsa eline gırgır bile vermem.
Kadir ben cam...